Canını acıt. Bak, gördüm, televizyona gelecekti neredeyse. Yeşilli daha güzel atıyorsun. <laughs> Ağzını bırak lan çocuğun. Sen de ellerine dikkat et ha.
Baba, baba, bu o doğru.
Babam. Efendim.
Hayır,
Dur, bir şey anlatıyor lan. <laughs> Dövüş bitmezmiş. Haklı abin. Dövüş devam ediyor diyor. Dur. Ha, bir saniye. Bir... Dövüş. Ni Ninja dövüşü.
Home.
Yi Yim Home ne lan?
Karate yapıyorsun. Fly zone.
Fly Zone dövüşü. Tamam. Oha. Saftirik benim gibi çok dayak yer var ya.
Bakar mısın?
Yumruk atma. Özgür, yumruk yok.
Bak. Ölü hayvan.
Can acıtmadan. Metin hiç bilmiyor dövüşmeyi. Hiç. Hiç bilmiyor. Anca gevezelik. Kıçını dönsün. Bir de şuna bak.
Pes etmiyordu hiç.
Yumruk atıyor.
Bak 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 aha. Fırlatıverdi onu.
İşine geldi bir de dur.
Hadi. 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 Aha!
Of.
Me- Me- şşt, şşt.
Tamam.
Metin, sırtını dönersen kendini savunamazsın. <laughs>
Gitti popo. Popo gitti. <laughs>
Ya kıçına yersin öyle tekmeyi. <laughs> Tamam, ağzımdaymış.
Of.
Hiçbir zaman sırtını dönme rakibine.
Hadi hadi de.
Hadi hadi gel.
Sırtını döndüğünde yiyorsun tekmeyi, fark et bak.
Of.
Dönme sırtını. Gö bak sırtını dönme.
Of.
Bakın.
Efendim. Tamam, bitti.
Kimden? Tamam.
Bitti. Evet.
Hayır. Tuttum hakkı. Dövüşüne devam etsin.
Dur.
Hayır.
Göt, göt açıl göt açılma molası.
<laughs>
İmdat götüm açıldı diyormuş meğer. Dur. Götünü kapatalım.
Bak.
Uf, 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 uf.
Metin sen de şunun bak gö göbeğine biraz acıtmadan yumruk at. O da yumruk yemeyi öğrensin.
Ya God. Ah. Ya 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 ya.
Yavaş, yavaş.
Yerdeyken değil, havadayken. Bak o sana nasıl havadayken, onun göbeğine gelirken. O da, çünkü o da darbe yiyebileceğini öğrensin.
Gel.
Bu sırtını dönersen her zaman sen yersin darbeyi. Bak gördün, yakalandın. Senden büyük biri olsaydı seni savurup atmıştı şimdi. Küçük kardeşim bile seninle boğuşabiliyor sırtını dönünce. Kafaya vurmak yok. Özgür, kafa yasak. Bak o sana hiç sırtını dönmüyor. Evet tamam.
Yoruldunuz.
Yorulduk. Bitti. Tamam. Tamam. Ter, bitti. Bugünlük güreş oyunu bitti. Çok güzel oynadınız efendim.
Ee, baba, ben ya.